Gözümüz aydın Canan.
Çok şükür kendine geldi annem.
Rabbime şükürler olsun.
Nasıl durumu? İyi mi?
İyi ama tetkikler devam ediyor. Bir müddet daha hastanede kalacak.
E tamam, güzel, iyi o zaman. Tutturur şimdi iki güne beni eve gönderin diye.
Nasıldı peki? Konuşabildiniz mi?
Önce parmağını oynattı. O zaman anladım beni duyduğunu.
Hı.
E, müjdeyi verdim anneme. Uyanman lazım. Torunun olacak dedim.
Canan. <laughs> Tebrik ediyorum.
Yaşasın! Çok mutlu oldum. O zaman yeni kuzen yükleniyor.
Evet. Günaydın Canan abla. Tebrik ederim. Sağ ol. Allah sağlıkla kucağımıza almayı nasip etsin inşallah.
Amin, amin Zühre'ciğim.
Bir, iki, üç, dört, beş. Saklanmayan ebe. Arkandayız. Yakaladım seni. Yakaladım.
Tamam. Hadi Mercan, hava soğudu. Biraz içeri girelim. Tamam mı tatlım?
Hmm.
Hadi girelim artık. Hmm, geldiler.
Babacığım.
Prensesim gelmiş.
Babacığım.
Oh benim prensesim, özlemişim ben kızımı yahu. Çok özlemişim. Oh kız sen buz gibi olmuşsun, bu ne? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Hatırlıyor musun kangurular yavrularını ne yapıyorlardı? Böyle keselerin içine koyuyorlardı değil mi?
Ya baba kanguru değilim ben.
Tamam peki o zaman. Cool.
Hmm, hayır.
Tamam buldum, sen fok balığısın. Yavru bir fok balığı. Kilo da almışsın ya biraz.
Mercanım ben. O da bir canlı demişti annem.
Hmm.
Bak kayıklara tutundum işte. Aynı mercan gibi.
Şimdi ben bu durumda kaya mı oluyorum?
<laughs> Evet.
Tamam kız. Eğer söz konusu benim kızımsa ben böyle hayatımın sonuna kadar kaya gibi dururum.
<laughs>
Hadi içeri geçelim artık. Hadi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.